Herkese merhabalar. Didim Akbük'ten ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Bugün size denize 400 metre mesafede, ara caddede, bitişik nizam müstakil 300 metrekare arsa payına sahip bir villanın tanıtımına geldik. Eve az çok aşinasınız. Daha önce buranın size tanıtımını yapmıştık. O zaman teras alanı pergolesi ve balkon alanlarının böyle gördüğünüz gibi pergoleleri yoktu. Onlar şu an yeni yapıldı. Ufak tefek temizlik boyaları da yapılıyor. Hani %99 şekilde bitti. Sadece bir temizlik boyamız, bir de genel temizliğimiz kaldı ama biz dedik tekrar gelip size buraya takdim etmek istedik. Çünkü artık bu evimiz de fırsat mahiyetinde kaldı. Daire parasına 8 milyon 900'den de pazarlığımız da mevcut. Dediğim gibi denize 400 metre mesafedeyiz. Yakın zamanda hemen bir alt sitemizde size burada bir daire tanıttık. Onu da biliyorsunuz fiyatı 4 milyon 750. Şu an 2 artı 1 şu yukarıki dağ kısmında ikinci Akbük diyoruz oraya. Orada ise çektiğimiz ev fiyatları 4,5 milyon ve 7 milyon üzerinde devam etmekte. Bizim ise şu an tanıtacağımız ev 3 artı 1, 300 metrekare arsa payına sahip. Arkası orman, sağ çapraz yeşil alan. Dediğim gibi herhangi bir masrafımız yok. Kat mülkiyetimiz, iskanımız alınmış bir şekilde size takdim edilecek. Fiyatımız da 8 milyon 900 bin Türk lirasından da pazarlıklı. Gel bakalım evin içerisine geçelim. Taş duvar işçiliğimiz bir şekilde yapılmış burada. Üstüne çimçit tellerimiz çekilmiş. Genel kapımız hemen bu kısımda, şurası yaya giriş kapımız. Hemen buraya bir entegre sistemle ileride otomatik kapı vasfında da burayı kullanabilirsiniz. Tek kişilik bir araç otoparkın rahatça şekilde yetebileceği bir alandayız. Yerlerimiz bodrum taşı, kayrak taşları yapılmış. Daha sonra da isterseniz buranın üstünü kapatabilirsiniz. Güneşten, tozdan, topraktan korunaklı bir alan olabilir. Veranda alanlarımız geniş. Binamızın dış cephesi ince sıvayla yapılmış. Yürüyüş yollarımız da burada gördüğünüz gibi gayet de geniş ve bahçe kullanım alanlarımız da burada kocaman. Arka kısmı ileride isterseniz de havuz bile yapabilirsiniz. Şu kısma güzel bir kamelya olanı olabilir. Biraz havaların soğuması sebebiyetinden dolayı da biraz rahatsızlandık. Sesimde ufak bir çatallaşma var. Onun için de kusura bakmayın, affola. Arkamız dediğim gibi orman vasfında, devlet ormanı. Hiçbir şekilde inşaat gelmeyecek. Önümüz çaprazımız çam ağaçlarının olduğu yer. Yukarı çıktığım zaman size takdim edeceğim. Orada da söylediğim gibi inşaat gelmeyecek. Bitişiğimizde burada iki tane arsamız bulunmakta. Bizim yan binamıza ve hemen şu gördüğünüz binanın bitişiğine yarın bir gün ileride satıldığı zaman buralarda arsalar gelecek. Ev bitişik nizam, daire parası, tam müstakil, site içerisi değil. Aidatımız yok, fiyatımız 8 milyon 900. Gördüğünüz gibi gerçekten kutu gibi çok güzel bir ev. Bahçe kullanım alanı gayet geniş, güzel. Otomatik sulama sistemlerimiz burada mevcut. Ufak ağaçlandırmalarımız yapılmış. İleride isterseniz siz de dilediğinize göre peyzaj çalışması yapabilirsiniz. Ama şuraya bir kamelya veyahut da ileride bir havuz buraya çok şık bir şekilde olacak. Alt kısmımızda bir tane emekli odamız, açık salon, mutfak alanımız da mevcut. Zaten gördüğünüz gibi yürüyüş yollarımız da gayet iyi. İçeri girdiğimiz zaman hemen burada L şeklinde bir koridor alanımız mevcut. Gel hemen salona geçelim. Salon alanları diğer kooperatif evlerine nazaran, şimdi burası kooperatiften fez oldu. Projeleri bunların gerçekten büyük. Aktur diye sitesi olarak geçiyor burası. Gördüğünüz gibi salon alanı böyle kocaman.
Uzunlamasına bir çimstone tezgahımız var. Bolcana dolaplarımız mevcut burada gördüğünüz gibi. Diğer villalarda hani normal tam müstakil villalarda olmayacak bir şekilde gelen dolap alanlarımız mevcut. Beyaz bir evyemiz antrasit renk tonlarında gördüğünüz gibi ara malzeme ve çimstone tezgahımızda antrasit renk tonlarında. Şu kısma isterseniz bir ada mutfak yapabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Yani öyle de bir değerlendirebilir. Yok bu şekilde değerlendirmek istiyorsanız da bu şekilde de güzel bir görüntü olacaktır. Üçlü bir koltuk takımının rahat bir şekilde içeri girebileceği, hatta 6 kişilik bir yemek masasında çok rahat bir şekilde evinizin içerisine böyle konumlandırabilirsiniz. Benim olduğum yerden bile deniz manzarasına hakimiz. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen şu binamızın bitişine önümüze bir ev gelecek. Akabinde de şuradaki bizim manzaramızda her kattan bir deniz manzaramız var. Kapanmayacak, kurumsal marketlere yakın bir konumdayız. Şu sol taraf gördüğünüz çam alanları olan yerde sitenin eski zaman yeşil alan terki. Şimdi burası kooperatif zamanda FES olmuş, şu an mahalle olarak geçiyor. Evlerde tam müstakil, hiçbir aidatınız da bulunmamakta. İleride bu kısmı da isterseniz cam balkonla kapatıp kendinize çok güzel bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Spot aydınlatmalarımız yapılmış. Tavanların bordeksi, hatta mineral sıvaları da yapılmış. Şu gördüğünüz söve pervazlarında genel boya temizliği yapılacak. Yani biliyorsunuz bunlar yapılırken biraz batma olmuş. Onların da aynı renk tonlarıyla boyası yapılacak. Elektrikli panjurlarımız mevcut. Sinekliklerimiz yok. Buradaki cam alanımızda gördüğünüz gibi kocaman ev her taraftan güneş görüyor. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Buzdolabının geleceği alan bu kısımda bulaşık makinesi, mikrodalga fırın, normal fırın, elektrikli ocak ve davlumbazımızın geleceği alan da burası. Gördüğünüz gibi led havuzlarımızı da yapmışlar. Sarı ışık dönmüşler. Artı spot aydınlatmalarımız da mevcut. Şuraya da 4 kişilik güzel bir yemek masası rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Ev böyle gördüğünüz gibi her cepheden deniz manzarası artı ışık manzaramız <laughs> yani ışığımız mevcut, yani sürekli güneş alan bir konumdayız. Yani iki camımız burada. Şurada büyük bir sürgülü camımız, arka kısımda da mutfak kısmında bir tane cam detayımız da mevcut. Bölgede inşaatlar da yapılıyor. Aşağı yukarı şu an burada istenilen arsa paraları 4,5 milyon ve 5,5 milyon olarak devam etmekte. Böyle bir evin şu an yapım maliyeti de aşağı yukarı 4-4,5 milyon, kullanılan malzemeye göre değişiyor tabi. Alt kısımda bizim tabir ettiğimiz bir emekli odamız mevcut. Aralıkta her zaman bulunmayan geniş güzel bir yatak odamız var burada. Hemen ısı pompası ileride kat kaloriferi tesisatlarımız da burada çekilmiş. Şu kısma ankastre klimalarımız da yapılmış. Bunlar monte komple duvara, yani kırım döküm olmayacak. Sadece buraya makineler gelecek. Tek bir motorla bütün evin ısıtmasını, soğutmasını yapabileceksiniz. Yatak gelecek alanımız bu kısımda. Dolabı isterseniz o kısma. Şuraya dediğim gibi petek alanı gelecek. Arka bahçe açılan da burada bir Cam detayımız mevcut. Camları da yatay güzel kullanmışlar. Geniş kesim olmuş. Yani tekrar arkaya çıktık. Şu gördüğünüz alan orman. Ormanın doğanın içerisindeyiz. Denize de yürüme mesafesindeyiz. Konumu ve lokasyonu itibariyle çok güzel bir noktadayız. Artı inanın daire parası zaten az çok seyrediyorsunuz. Hem videolar olsun hem ilanları seyrediyorsunuz. Orada da görüyorsunuz yani. Gerçekten güzel bir ev. Hiçbir sıkıntımız da bulunmamakta. Genel temizliği ve genel boya temizliği yapılıp size öyle takdim edilecek. Bu kısımda şöyle bir hand over hall alanımız da mevcut. Alt kısımda şöyle gördüğünüz gibi küçük bir tuvalet alanımız var. Çamaşır makinesi gelecek alan hemen bu kısımda. Gömme rezervuarımız yapılmış burada Vitra marka. Hilton banyo tuvalet takımımız da mevcut. Şuraya havluluğumuzu koymuşlar. Havlu pan gelecek alan burada yok. Havlu panımız yok. Şurada sağıma soluma bakayım. Burada yok. Seçilen seramikler de güzel olmuş. Dediğim gibi yukarı doğru tekrar devam edelim. Ev 3+1 geniş kullanım alanına sahip. Arsası 300 metre. Akordeon şeklinde bir mermer alanımız, merdiven alanımız da mevcut. Korkuluklarımız burada antresit alüminyum dorma olarak yapılmış. Bu kısma geldiğimiz zaman şöyle gördüğünüz gibi kare şeklinde geniş bir hol alanımız var. İki yatak odamız burada. Gel ilk önce buradan başlayalım Çağatay. Burada da iki kişilik yatağın, dolabın çok rahat girebileceği bir alandayız. Yani yatağımız buraya gelecek. Klima ünitemiz hemen burada. Duvarlarımıza aydınlatma apliklerimizi yapmışlar. LED havuzlarımız dönülmüş aynı şekilde. Orta kısımda spot aydınlatmaları yapılmış. Yukarıda bir tane avize detayımız mevcut. TV ünitesi yerimizi buraya düşünmüşler. Kapımızın arkasına şu alana gelecek alanda dolap alanı olarak kullanabilirsiniz. Yer seramiklerimiz Iceberg 60'a 120 renk tonları kullanılmış. Hemen buradan çıktıktan sonra ikinci yatak odalarımıza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi odalar gerçekten çok büyük. Diğer bahsettiğim gibi bitişik nizam artı kooperatif evlere nazaran evler geniş, arsa payları da çok geniş yani bunların. Müstakil parsel olarak geçiyor. Tapu bilgisine girdiğiniz zaman kendi adanız, parseliniz burada gözüküyor. İki kişilik yatağın geleceği alan bu kısımda. Hemen aynı şekilde led havuzlarımızı dönmüşler. Klima ünitemiz buraya gelecek. Duvar apliklerimizi yapmışlar. Boyaları, badanası tekrar genel temizliği yapılıp size öyle takdim edilecek. Her odamızda da televizyon, TV ayrıntısı düşünülmüş. Bu kısımdan da çıktığımız zaman iki odamızdan da ön balkona çıkan bir alanımız mevcut. Yani geniş burada gene bir balkon alanımız var. Yani her tarafı kapatıyoruz ama <laughs> burayı da isterseniz cam balkonda kapatabilirsiniz. Güzel oluyor yani, kullanışlı oluyor bunlar. Teras alanı da daha sonra kapatıp bir oda olarak da kullanabiliriz. Evi diyeceksin komple kapattın. İnanın yaz kış yaşadığınız zaman her tarafı kapanıyor. Yani bizim evde 4 balkon var. 3'ü kapalı. Bir tanesini şu an annem bin pişman oldu kapatmadığına. Hem maliyetler arttı hem kapatsa şu an daha rahat olacaktı. Dediğimiz gibi ön tarafta şöyle gördüğünüz gibi her yerden deniz manzarası. Terasa çıktığımız zaman daha net bir deniz manzarasına hakim olacağız. İki tane parsel var. Bir bizim bitişimize gelecek, bir yan taraftaki villamızın bitişine gelecek. Şu gördüğünüz ön kısımda yeşil alan, denize 400 metre, kumsal marketler zaten dibimizde. Sol tarafımızda itfaiyemiz de mevcut. Arkamızda orman dedik. İçeri çıkıyoruz, tekrar giriyoruz pardon.
Genel banyo tuvalet alanımız hemen bu kısımda. Geniş burada bir duş alanımız mevcut. Seramikleri çok güzel seçmişler. Akrilik malzemeler burada gördüğünüz gibi bakır rengi, onlar da hoş olmuş. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Mineral sıvamızı yapmışlar. Vitra marka gene klozetimiz burada, gömme rezervuarımız. İki kapaklı cam detaylı güzel bir lavabo alanımız da mevcut. Bunları da dediğim gibi tezgahda çimstone, dolap alanlarında antrasit rengi yapmışlar. Merdivenler yukarı doğru çıkalım. Yavaş yavaş da videomuzu yukarıda sonlandıralım. Ev 3+1 triplex. İsterseniz üst katı da buraya kapatabilirsiniz. Ama kapatmam derseniz de şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Akbük koyuna burada hakimiz. Allah ağaçlarımıza dedik hiçbir zaman zeval vermesin. Komple bir deniz manzaramız burada mevcut. Kapatan sadece ağaçlarımız. Onlar da kapatsın yani, değil mi? Onlardan sıkıntımız yok. Arkasını şöyle göster. Direkt devlet ormanı, çam ağaçlarının içerisinde oksijenin, doğanın bol olduğu bir yerde. Akbük'ün yeşili ve mavisinin denizden, yeşilini doğasından aldığı güzel bir lokasyondayız. Ev dediğim gibi 3+1, çiçek gibi bir ev. Ufak tefek genel temizlikleri yapılıp size öyle takdim edecek. Herhangi bir sıkıntımız da bulunmamakta. Fiyatımız da 8 milyon 900. Yani teras alanı kapatıldı. Balkon alanları tekrar kapatıldı. Eve tekrar bir maliyet yapıldı ama hiçbir şekilde fiyatında oynama olmadı. Dediğimiz gibi güzel bir lokasyonda, güzel bir konumda. Hatta şu yeni yeni yapılan evler var. Aynı bölgede istenilen fiyatlar şu an ekstra bir havuzu bir de eşyası 15 milyon diyorlar. Yani güzel para. Bizim size tanıttığımız ev 8 milyon 900. Merkezi konumda, merkezi lokasyonda. Ben de yoruldum bu arada. <laughs> Yani hastalık biraz zorladı. Tekrardan videomuzu sonlandıralım. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun da sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.